Hayır, hayır.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Öyle bir şey yok.
Amına koyayım, nereden stop ediyor bu?
Öyle bir şey yok.
Senin stop nerede onları?
Yolda bununla yarışıyoruz. Kontağını kapattım, bastım geldim.
Göt. Bile yattım ben, saymam.
Ha, normalde geçebilecek mi yani?
Bir daha yarışalım.
Normalde geçebilecek mi yani?
Kanka o da yüz yirmi beşlik. Deneyelim bir gün.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Bu yüz yirmi beşlik mi?
Aha. Ruhsatta yazdığına bakma. yüz yirmi beşe çevirdik.
Bu. Kaç görüyor top speed'de?
Valla kanka denemedim. Rodaj muhabbeti yeni geçti ama dibine kadar gidiyor.
Bu nasıl tutacak lan? Telefon nasıl sığıyor?
Oğlum bunlar bunlar çok pahalı amına koyayım.
Bakayım. İyiymiş. Oturuş pozisyonu nasıl bunun?
Ahmet düşme ya.
Bunlar çok pahalı. Bunların
Haydi bana müsaade.
fiyatlarını sor.
Ne diyorsun ya? Düştü sonunda Ahmet'im ha?
<laughs> Çocuğun motorunu kaptım götürdüm. Benim motorun anahtarı da bende.